2018'de Teknofest bir hayaldi. Bizlerde de hep şu soru işareti vardı. Acaba milletimiz böylesine bir festivale rağbet edecek mi? Çünkü film festivali var ama teknolojinin festivali olur mu? Yani böyle bir şeyin acaba karşılığı bulur mu? Çünkü biz bunu bir anlamda sen de yapabilirsin duygusunu aşılamak, bir özgüven devrimi inşa etmek için kurguladığımız bir etkinlik. Tabii özellikle toplumun da önüne serebilmek için ve Teknofest'in tanıtımını yapabilmek için bazı özel etkinlikler düzenlemek istedik. Burada sağ olsun Türk Hava Yolları ve Türk Silahlı Kuvvetleri çok yankı getirecek bir etkinlik düzenledi. Bir anlamda hepimizi gururlandırdı ve Teknofest'in o takım ruhunu da anlatması açısından çok muhteşem görüntüler ortaya çıktı. O efsane uçuşları paylaşmak istiyorum. Hatırlayan var mı acaba?
Turkish 7 uçakla birlikte bu
Tabii benim de bir rolüm var orada, yerden çekim yapanlardan biri de benim.
6, 7, şimdi. Türk Hava Kuvvetleri ve Türk Hava Yolları'nın birlikte gerçekleştirdiği bu muhteşem tarihi uçuş için sizlere yürekten teşekkür ediyoruz.
Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Biz teşekkür ederiz.